Hoş geldin Kübra.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın? Ne oldu? Bir oldu da. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Önce Abdullah Bey neredeler?
Yani evde şu anda.
Niçin evde?
Ya işte biraz biz yayın sonrası birazcık bir tartıştık işte bazı şeylerden dolayı. O yüzden de birazcık mesafeliyiz aslında.
Cuma gününden beri aynı evde misiniz?
Yani aynı yerdeyiz ama biraz mesafeliyiz.
Nasıl bir mesafe o? Bir soğuk mu aranız?
Biraz evet.
Soğuk.
Yani biraz yayındaki olan şeylerden dolayı.
Hı. Nedir onlar? Bana söyler misin?
Ya işte bazı kelimeler ki zaten hani birazdan herkes de izler. İşte hani ne bileyim işte yok baban şey yapmayacaksa yok boşansın boşansın. Hani dedim hani bu kelime hani ben söylemiyorsam o niye söylüyor?
Annen nasıl haddini aşıyor? Acaba haddini aşmasına kim izin verdi?
Yani şimdi seyircilere sorsak sen sebepsin diyecekler büyük ihtimalle.
Hı hı. Doğru mu? Abdullah'ın bu kadar haddini aşmasının sebebi Kübra'nın ailesi ve kendi sınırlarıyla ilgili çizgiyi çekememesi, mesafesini koruyamaması mı? Kübra'dan kaynaklanıyor. Biz kendi ailemizi, kendi değerlerimizi, bizim bir parçamız olan insanları eğer hor görür, onlarla ilgili ve onlarla ilişkimizle ilgili mesafemizi koruyamazsak, her olan biteni karşı tarafa anlatırsak, karşı taraf da bunda çok doğal bir hak görebilir, değil mi? Sınırı çekemeyen kim?
Ama bu da insandan insana değişir mesela.
Biziz.
Hani mesela şöyle bir şey var.
Ama insanoğlunun,
Mesela ben yapmıyorsam biraz insanda bitiyor aslında biliyor musunuz? Kişiden kişiye de değişebilir.
ama herkesi kendimiz gibi düşünmeyeceğiz. Yani haddini bilenler ve bilmeyenler, uslubu olanlar ve olmayanlar diye maalesef ki insanlar ayrılıyor.
Yani şimdi burada avukat Hülya Hanım hani annem baban ayrılmasın demiyor ki koskoca avukat olmasına rağmen efendim. Yani o nasıl söylüyor?
Değil mi? Hayır, siz şey demiyorsunuz, senin annen baban ayrılsın diyebilir misiniz siz?
Yani ne demek istediğimi anladınız değil mi?
Yok canım, nasıl diyeceğim öyle bir şey?
Yani hani siz demiyorsanız hani o neden söylüyor demek istiyorum.
Ya
Hani anlatabildim mi söylemek istediğimi?
hayır hayır, hiç kimse bir evlilikle ilgili, hele evleneceği kızın ailesine ultimatom vermek bununla da kalmadı. Yani siz buraya hayır gelinceye kadar sizin babanıza, bakın burada ima etmek istemiyorum, sürekli sizin ailenizle ilgili yani kargaşadan ve babanızla sizin
Yani onlar o şekilde mutluysa öyle yaşarlar. Bizi ilgilendirmez.
Kaos.
aranızdaki kaostan beslenen bir eş adayınız var.
Bunu da yaratan sizsiniz. Sürekli
Ay geçen gün çok güzel bir söz okudum, paylaşayım mı? Kendi yarattıkları kaostan beslenip sonra da o kaosun içerisinde kurban rolü yapan insanlardan korkacaksınız diyorlar.
Evet, korkacaksınız.
Yani bak kaosu çıkartıyor, kargaşayı yaratıyor. Sonra da bunu yaratıp kenara çekiliyor. Hep kurban, hep mağdur, hep başına gelenleri başkaları yapmış, hep o değer verilmemiş, hep o hor görülmüş. Aman kimse onun kıymetini bilmemiş, hep karşısında. Bak çok tehlikeli insan grubu, böyle gözünden tanıyacaksınız. Şimdi Abdullah Bey de bunu yaratıyor. Kaostan besleniyor.
Size sürekli şunu söylüyor. Baban sana şöyle davrandı. Babası böyle, ben zaten işte sürekli bir ispat halinde. Ben zaten gönderen benim.
Ya
Kübra zaten ailesiyle geçinemeyen, onun özel alanına babası tarafından müdahale edildiğini iddia eden bile. Bunlar bizim toplumumuzda çok çirkin yakıştırmalardır.
şeyi de söyledi.
Siz bu alanda babanıza sarıl, aman temas etmeyin. Ya böyle bir şeyi iddia etmek bile çok çirkin.
Beni
Siz böyle bir kişiyle evlenme aşamasındasınız.
şunu da söyledi mesela Cuma günü dedi ki aa bir gittim bir gün babanın evine psikolojim bozulmuş dedi.
Ya.
Ya
İşte ben şimdi onu da şey yaptık. Mesela bir dakika görüntülü
Kübra bugün teksin ya, ben sadece senin konuşmanı ve senin anlatmanı istiyorum.
zaten mecbur kadın kadına yapıyor arada.
Hayır sadece evet kadın kadına. Rahatsız olduğun şeyleri yüksek sesle konuşalım.
Yani hepimizin genelde rahatsız olduğu şeyler kavgalar, dövüşlerdir. Çünkü böyle bir ortamda küçük bir çocuk bile etkilenir. Ki insanlar etkileniyor, çocuklar mı etkilenmiyor?
Bak baban çekildi. Bu kaosun bir parçası olabilmek için, olmamak için kenara çekildi ve dedi ki evlenebilirsin kızım dedi mi?
Söyledim.
Yani ister Allah mutlu etsin der, istersen mutsuzluğunuzda boğulun der ama ben yokum dedi mi?
Evet.
Dedi. Artık sizi Abdullah Bey'le ve gerçeklerle baş başa bıraktı. Şimdi sizin artık Hikmet Bey'le işiniz yok. Sizin birbirinizle işiniz var. Abdullah'ın hangi davranışları seni rahatsız ediyor?
Ya işte bu yüzük atma olayı mesela. Cuma günü olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Yani ki bunlarla ilgili de zaten kavgalar, tartışmalar oldu.
Yani yüzük atması, evlilikle ilgili endişelerini söylemesi, evlilik kurumunun kendisini korkutması seni rahatsız mı etti?
Yani çünkü bir algılı bir kelime yani ki hani bazı eşler ne derece kavgalar ediyor ki yüzüğü atmıyor diye düşünüyorum.
Benim için yüzük atma bu dünyadaki en son şeydir.
Hani anlık öfke möfke ama hani bu ilk oldu ama hani bir yüzük atılması hani bence bu kadar basit olmamalı diye düşünüyorum.
Kübra'cığım bak buradaki insanlar 30 yıllık evli olan var mı? Ha?
45 yıllık 30, 27, 30 bak 45 yıllık evlilik var. Şimdi her küçük bir problemde biz yüzüğü çıkardığımızda bu yalama olur. Bunun anlamı nedir biliyor musun? Yani ben mesela ben boşanırım, ben boşanırım, öyle yaparsan boşanırım, böyle yaparsan. Mesela bu da çok tehlikeli.
Yani şey gibi oluyor mesela, çocuğa yemeğini yemezsen sana çikolatanı vermem <laughs> gibi oluyor. Özür dilerim ama.
Bravo. Bak aferin, kafan ne güzel çalışıyor çocuk gelişimi okuduğun için. Şimdi birine sürekli tehdit edersen olmaz. Bu en son noktadır. Baktın ki yapamıyor, en son dersin ki bu yüzüğü buraya bırakıyorum. Ben gidiyorum, o yüzüğü bir daha parmağa takmayacağım demektir o. Kararlı olmak gerekiyor. Yayın sonrasını bir izleyelim bakalım neler yaşanmış.
Ailende kaldığı gün baban seni Abdullah'a gitmemen için tehdit ettiğini iddia etmişti. Baban da bugün o yüzden muhtemelen yayına katılmadı.
Bu konuda stres ve sağlık sorunları da varsa geçmiş olsun dileklerini ben buradan iletiyorum. Senin yüzünden gelmiyor. Sen diyorsun ki yok annesi boşansın boşansın.
Annene şöyle kurtulsun mu adamdan ya? Annene şöyle kurtulsun mu adamdan ya?
Onlar evli, sana ne?
Tamam doğru, bana ne, ben demiyorum.
Yok öyle diyor böyle diyor.
Kübra evlenmemek için bahane mi arıyor?
Bu konuda da şüphelerim var.
Evlilik seni korkutmaya başladı mı?
Birazcık endişelenmeye başladım yani. Birazcık endişelenmeye başladım yani.
Endişelerim var. Çocuk geliyor artık.
Bir şey demiyorum, ben o nikah kıyacağım. O nikah olacak.
Emin değilim.
Tarih verse imza atıyor mu atmıyor mu görürsün.
Keşke affetmesin de biraz aklın başına gelseydi.
Kübra'yı ilk kez düşünürken görüyorum. Sorgularken görüyorum. Çok hoşuma gitti.
Ya biraz kafam dolu aslında.
Hı hı. Bak bugün hiçbir ses yok. Seni yönlendirmeye çalışan hiçbir ses yok. Dolu kafanı boşaltalım.
Yani tabii.
İstersen bana da soru sorabilirsin.
Yok, her zaman soralım.
Hı hı.
Yani siz bize her konuda yardımcı oldunuz. Ben de hepinize de teşekkür ederim burada. Ama hani diyorum ya hani keşke o yüzüğü attığında keşke biraz düşünseydi ki hani yüzüğünü de ben aldım elinden.
Senden
Dedim bunu ne zaman layık görsen o zaman takarsın dedim.
şu anda o yüzüğü takmaya uygun değil.
Yani bu hareketler değil çünkü bir yüzük bir simgedir yani. Tamam hani evet kalpten bağlılıktır ama ya basit değildir bence ya bir yüzüğü bu kadar çıkarmak diye düşünüyorum ki hanımefendiler de bu konuda daha deneyimlidir diye düşünüyorum.
Annenle boşansın cümlesi senin için Abdullah'ın haddini aştığını mı gösteriyor?
Yani şimdi bunu ben söylemiyorsam o neden söylüyor? Hani çünkü onlar mutluysa bize düşmez, biz karışamayız. Onların evlilikleri böyle iyi gidiyorsa boşansın kelimesini kullanmak benim bile haddime değil.
Senin büyüdüğün evde sen 27 yılını geçirdin. İyi ya da kötü, güzel ya da çirkin. O evin içerisinde ne yaşadığını sen bilirsin.